Kur'an'ın bakın, yani avret yerinin kapanması dışında erkekler için bir kıyafet Kur'an öneriyor mu? Önermiyor. Mesela erkekler için cübbe giydirmeye çalışıyorlar. Şimdi bu nedir? Gelenekte gelen bir şey olmuş e, cübbe belli topraklarda uzun yıllar boyunca. Peygamberimizin döneminde peygamberimize savaşanlar, öldürmeye kalkanlar da cübbe giyiyordu. Yani o dönemde. Yani cübbe kutsal bir şey değildi. Ama e, şimdi bugün biz yani gelenekte birçok kimse tarihte cübbe giydi diye cübbeyi dinselleştirmemiz mi lazım? Hayır. Ha, isteyen cübbe de elbette gibi ama bunun cübbenin dinsel bir kıyafet gibi sunulmasına karşı çıkıyoruz. Niye? Çünkü Kur'an gerçekliği ifade ediyor. Kur'an'ın içinde böyle bir kıyafet önerisi yok. Ama aynı şey modernitede için geçerli. Ay bunun kıyafetleri ne modern diyor. Bir insan cübbe giymesi normal olduğu gibi mesela moderniteyle gelen buna benzer yakalı gömlekler, şu üstümüzdeki birçok kıyafetle benzer. Daha çok modernitenin sonucunda e, yayılmış giyim tarzları mesela senin de benim de gömleklerimiz. E, yani böyle bir gömlek giymesinde de sorun yok. Ama birisi bu, bu diğer kıyafetlerin yerini almalı der. Böyle bir kıyafeti insanları zorlarsa, adeta onu böyle dinselleştirmeye çalışırsa o zaman Kur'an adına buna da karşı çıkmamız lazım. Yani cübbe gibi kıyafetlerin dinle alakası olmadığı gibi buna benzer gömleklerin de dinle hiçbir alakası yok.
Ya da dinsizlikle de alakası yok değil mi? Hani bazen eleştirilebiliyor ya, işte moderniteye uymuş ve o şekilde giyiniyorsunuz.
Tabii ki.
Dolayısıyla işte sizin zihniniz de modernite tarafından esir alınmış gibi ithamlar da olabiliyor.
Tabii.
Hani hiç yakışıyor mu işte bir ilahiyatçıya mesela işte yakalı gömlek giymek gibi.
Tabii.
Aynı saiklerle buna da karşı durabiliriz herhalde değil mi?
Yani bir cübbeli olan insanı yobaz, gerici diye nitelendirmek yanlış olduğu gibi e, öbürünü de ay bu modernist, işte bu işte eyyamcı falan, yani böyle modern kıyafetler giyeni nitelendirmek, ikisi de hatalıdır. Kur'an'da böyle bir elbise, erkekler için tarif eden bir elbise modeli olmadığına göre insanlar moderniteye göre de e, giyinebilir, geleneğe göre de giyinebilir. Yeter ki kendi giyim tarzlarını adeta farzmış gibi, din açıdan bu daha makbulmuş gibi kimseye sunmaya kalkmasınlar.
Hayat. Evet. Hocam araya gitmeden son iki dakikamız var. O zaman şöyle bir çerçeve çizsek yanlış mıdır? Yani bir şeyin dini olup olmadığının ölçütü için az önce bahsettiğiniz gibi Kur'an'da herhalde bunu arayacağız değil mi?
Tabii ki. Elbette.
Geri kalanını genellikle kültür veya gelenek açısından değerlendirmemizde hiçbir beis yok. Yani bir insan gelenekten geliyor diye giyim tarzını şekillendirebilir. Ya da yaşam alanını ona göre dizayn edebilmesinde bir problem de yok aslında. Ta ki bunu din diye insanlara dayatıp bunu yapmayanları dinsizlikle suçlayana kadar zannediyorum değil mi?
Tabii bir şeyin dinselleştirmesine karşı çıkmakla bir şeye karşı çıkmak arasındaki farka da dikkat edelim. Yani ben mesela sarığın veya cübbenin dinselleştirilmesine karşı çıkıyorum. Hiçbir zaman sarık giyilmesine, cübbe giyilmesine karşı çıkmıyorum. O da insanların tercihi.
İnsanlar istediği kıyafeti seçmekte hürler yani. İsteyen de elbette ki sarık cübbe giyecek. Yani biz kimse sen şunu giyeceksin bunu giyeceksin deme şeyimiz yok. Ama elbette ki o tarzda kıyafet giyenler yok bu kravat giyiyor, kravatla gavurluktur. Yok falanca tip şapka gavurluktur. Yok işte e, falanca e, işte postallar giymek bilmem ne. Yani buna benzer yorumlar yapmasınlar. Yani insanlar helalinden kıyafetini giydikten sonra, çalmadıktan, <laughs> çırpmadıktan sonra kıyafeti başkasından, belli şekilde kapalı olduktan sonra, yani anadan üryan ortada dolaşmadıktan sonra kimin nasıl kıyafet giyeceğine insanların kendilerine karar vermesi gerekir. Ne yazık ki bazı insanlar insanların kılık kıyafetini belirlemeye çok önem atfediyorlar. Ha, önem atfetmeleri de aslında bizim sorunumuz değil, buradaki konunun sorunu, o da ayrı bir sorun. Ama buradaki sorun şu: başkasının kılık kıyafetini şekillendirmeye kalktığınızda siz dini yanınıza alarak karşınızdakini dövmeye kalkarsanız, mesela işte senin böyle kıyafetin var, dine uygun değil yani gibi.
Evet.
Yani din üzerinden ona kıyafetini değiştirmeye kalkarsanız, dinde böyle bir kıyafet kodu olmadığına göre, ha biz buna karşı durmamız lazım. Çünkü Allah'ın belirtmediği herhangi bir dini gerekli siz insana dayattığınızda siz ona dinde olmayan bir zorluk dayıyorsunuz. Belki o zorluk yüzünden dini yaşayamıyorum diyecek, şevki kaçacak, yapabileceği şeyleri de e, yapmaktan vazgeçecek.
Ve bunun vebali de herhalde bize yeter.
Ha bir de sonuçta Allah'tan olmayan bir şeyi insanlar diyelim ki yüzünden o dinden soğursa, onu bir zorluk görüp dinden kaçarsa bunun vebalini nasıl ödeyeceğiz? Yani bunların hepsini düşünmek lazım.